Değerli yurttaşlarım, aziz Türk milleti. Yeniden birlikteyiz. Hepinize merhaba. Bu son üç videoda sizlere genel bir değerlendirme yapacağım. Diğer videoların derli toplu özetini burada bulacaksınız. Eğer incelemek isterseniz burada kısaca bahsedeceğim konuya ilişkin detaylı açıklamaları kanalımızda paylaştığımız ilgili videolarda bulabilirsiniz. Değerli Türk milleti, aklınızdaki bütün dogmaları, yani geçmişten gelen sabit fikirleri bırakarak size açıklayacağım gerçek resmi görmeye ve anlamaya gayret ediniz. Bu videoda irticalen, yani doğaçlama veya prompterdan okuyarak değil, hata yapmamak, eksik bırakmamak için doğrudan notlardan okuyarak size bilgi aktaracağım. Mesajları doğru alacağınıza inancım tamdır. Ben bir siyasetçi değilim. Ben bir bilim adamı, iş adamıyım. Bilimsel çalışmalarımı, ticari faaliyetlerimi bir kenara bırakarak memleketin içine düştüğü fena durumdan vazife çıkardım. Sizlere sizin içinizden biri olarak sesleniyorum. Burada yaptığım konuşmaların ne kadar doğal olduğunu göreceksiniz. Yaşananları, içinde bulunduğumuz durumu sizin kelimelerinizle açık şekilde anlatacağım. Lafı dolandırmadan, eğip bükmeden, sokakta ne konuşuyorsanız, nasıl konuşuyorsanız o şekilde. Bazı tabirlerimi duyanlar beni eleştirmesin. O tabir bizim dilimizde anlatmak isteneni en iyi ifade ettiği içindir. Aziz milletim, benim tüm yaşantım ortadadır. Hiçbir dönemi gizli saklı değildir. İnternetten ve sosyal medyadan inceleyebilirsiniz. Samimi ve doğruları konuşan bir kimse olduğumu göreceksiniz. Değerli dostlar, Partili Cumhurbaşkanlığının bir felaket getirdiğini hepimiz yaşayarak gördük. Nepotizm çıldırdı. Herkes partili, herkes cumhurbaşkancı. Devletin kaynakları partiye aktı. Devletin araçları, imkanları partinin emrine girdi. Cumhurbaşkanı oyunu artırmaya çalışmaktan devletin işlerine vakit ayıramaz oldu.
Çalıştığım üniversiteye sekiz ay rektör atayamadı. Hali hazırda binlerce karar, yazı Cumhurbaşkanı'nın imzasını bekliyor. on dördüncü videoda anlattım. Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi siyasetçiler ve hukukçular tarafından yanlış tasarlandı. Bakın bir örnek vereyim. Şirketinize bir yönetim sistemi kuracaksınız. Örneğin satış, fatura, stok gibi. Ne yaparsınız? Muhasebeciye mi kurdurursunuz yoksa notere mi kurdurursunuz? Elbette hayır. Bunu bir bilgisayar firmasına ya da bir bilgisayar mühendisine kurdurursunuz. Bir fabrikamız var ve kurumsallaştırmak istiyoruz. Ne yapıyoruz? Gidip bir endüstri mühendisinden ya da birkaç endüstri mühendisinden destek alıyoruz. Fabrikada otomasyon sistemine geçeceğiz. Robotlar kuracağız. Makinelerin otomatik olarak çalışmasını sağlayacağız. O zaman da elektrik, elektronik mühendisine gidiyoruz. Ülkemizin ve milletimizin içinde bulunduğu çaresiz durumdan kurtarmak için bir şeyler yapmak gerekiyordu. Umut bağladığımız siyasetçiler işi iyice ellerine, yüzlerine bulaştırdı. Bu sorun bir hesap kitap sorunudur. O yüzden bir mühendislik zekasıyla ve yöntemleriyle çözülür. Vatan elden gidiyor. Devlet çöktü, çalışmıyor. Bu seçimde şayet bu millet, yani sizler aklı başında bir ekibi başa geçirmezse bir daha başına birini geçireceği devleti olmayacak. Gavurun hesabı, planı öyle görünüyor. Gençler için gavurun anlamını açıklamak istiyorum. Gavur, Müslüman olmayan, merhametsiz, vicdansız düşmana söylenen bir tiksinti ifadesidir. Çanakkale'de, Doğu cephesinde, İstiklal Harbi'nde savaştığımız ülkelerden kimlerin gavur olduğunu çıkarabilirsiniz. Gavur yüz sene önceki planını tamamlamak için son hamlelerini yapıyor. yüz sene önce olduğu gibi bu planı bozmak için damarlarımızda akan kandan aldığımız kudretle Türkiye'deki ve dünyanın her yerindeki bu ülke için, bu millet için yüreği tutuşan abilerimizi göreve davet ettik. Sağ olsunlar, onlar samimiyetimizi gördüler. Bizim için her türlü fedakarlığa katlandılar.
Tüm maddi ve manevi servetlerini açtılar. Onlar bu milletin isimsiz kahramanları. Bugün hala varsak o isimsiz kahramanlar sayesinde varız. Ve onlar hala bu aziz millete hizmet etmektedirler. Onlara şunu söyledim. Sizin engin birikiminizi, deneyimlerinizi gelecek nesillere aktarmanın işçiliğini biz yapacağız. Bir hoca olarak benim vazifem bu. Yaşayanların kıymetini bilmek, zihinlerindeki paha biçilmez hazineyi gençlere aktarmak. Bir mühendis olarak vazifem ise bu süreci doğru bir şekilde yönetmek. Projenin adı Türkiye'yi ve Türk milletini hak ettiği yere taşıma, yüceltme ve zenginleştirme projesi. İnternette yayınladığımız videolar sadece bizim genel çizgimizi, yöntemimizi, hedefimizi, kim olduğumuzu anlatmak amacıyla meydana getirildi. Sadece fikir versin diye kısa kısa hazırlanmış videolar. Ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. dört beş sene içinde bir destan yazacağız. Proje sorumlusu ve koordinatörü benim. Her kim neyin hesabını soracaksa bugün ya da yarın bana soracak. Mühendislikte biz işi böyle yürütürüz. Bu seçimlerde yönetimin liyakatli, bilimsel ve vatansever Türk evlatlarına teslim edilmesi hayati derecede önemlidir. Bu vatansever, milletine sadık kadronun ortalığı milletin ve ülkenin menfaatini gözetecek şekilde toparlaması gerek. Bu gider, başka bir siyasetçi gelirse emin olun hiçbir şey değişmez. Bilakis daha kötü olur. Muhalefet iktidara hazır değil. Onlar birbirlerini yemekten, devletin imkanlarını kapışmaktan size hizmet etmeyi akıllarına bile getirmeyeceklerdir. Getirseler bile beceremeyeceklerdir. Bugün yaşananlar ekonomik kriz değil, tam anlamıyla bir çöküştür. Ülkede değerli nakit para kalmadı. Yastık altı, yedek akçe, cepteki, sandıktaki hepsi bitti. Tarım üretimi yok. Sanayi üretimi ithalata bağlı ve çok yetersiz. Madenlerin neredeyse tamamı yabancılarda. Madenlerden devlete döneni yüzde dört.
Yani iflas ettik. Bu seçimler çok kritik. Önümüzdeki sene doğru dürüst bir iktidar gelmezse tok olanlar aç olacak, aç olan açlıktan ölecek ya da tok olana saldıracak. Verin bu kardeşinize yetkiyi görün dedi. Bu kardeşimize yetkiyi verdik. Ama ne terörü halledebildi ne ekonomiyi halledebildi. Halledemez. İçinde bulunduğumuz bu durum bilimsel olarak son derece açıktı. Ama göremediniz. Halleder sandınız, güvendiniz. Bir kısmınız da çaresizlikten oy verdi. Onu da biliyoruz. Peki muhalefette olan bu altılı masa bir konu hakkında nasıl karar verecek? Hiç düşündünüz mü? Üçü zaten sorunu üreten ekibin içinden geliyor. Diğer üçü de üç benzemez. Biri solcu, biri milliyetçi, biri demokrat. Bu nasıl olacak? Aklınız alıyor mu? Bu kadar Suriyelinin gelmesine neden olan adamlar, Suriye'de iç savaşın çıkmasına sebep olan adamlar, şimdi de bu ekibin bir parçası. Güler misin, ağlar mısın? Bu siyasiler beceriksizlikleriyle, art hesaplarıyla, ekran önündeki kayıkçı dövüşleriyle en sonunda Türk milletinin ayranını kabarttılar. Ancak kıymetli halkım, sakin olacağız, kesinlikle şiddete başvurmayacağız. Ortalık benzin dökülmüş gibi. Bir kibritle bir anda yangın yerine dönebilir. Bu işi sandıkta çözeceğiz. Bu işi çözecek kadroyu kurduk. Emrinize amade. Sizden görev bekliyor. Bu tertemiz ekip icazeti hiç kimseden, hiçbir güçten değil, sadece milletinden almak için bekliyor. Tüm siyasilere sesleniyorum. Şayet samimiyseniz ortaya koyduğumuz bu projeye destek olun. Destek olmuyorsanız biz anlıyoruz ki siz bu aziz milletin menfaatini değil, kendi menfaatinizin peşindesiniz. Bu milletin açlığı, sefaleti, mutsuzluğu umrunuzda değil. Sizler kendi saltanatınızın peşindesiniz. Karşılaştığımız bazı kimseler soruyor. Senin arkanda kim var? Biz iki Türkmen çocuğu yola çıktık. Haklılığımıza, projemizin doğruluğuna ve Yaradan'a sığındık. Sonra bir Çerkez geldi. Sonra iki Kürt geldi. Derken Araplar ve hatta Süryaniler.
Hepimiz birlikte yol yürümeye başladık. Anadolu'nun tertemiz evlatları bir araya geldik. Bugün arkamızda çok güçlü bir akademik kadro var. Çok güçlü bir yazar, düşünür kadrosu var. İş adamı kadrosu var. Çok ciddi bir halk desteği var. Milli birliği, milli hareketi isimsiz, etiketsiz başlattık. Tek bir etiketimiz var. Bu vatanın samimi evlatları. Peki kim yok? Mesela dış güçler yok. Çeşitli ülkelerin istihbarat servisleri yok. Bunların aracıları, çantacıları yok. Ve hiçbir siyasetçi aramızda yok. Tertemiz, pırıl pırıl bir ekiple milletimizin emrindeyiz. Soruyorlar, siz bu cesareti nereden alıyorsunuz? Diyorum ki kardeşim ben Türk'üm. Damarlarımdaki kan durmuyor. Beni buna zorluyor. Biz Allah'a yürekten bağlıyız. Ondan korkmayız, çekinmeyiz. Çünkü biz Allah'ın istemediği hiçbir şeyi yapmayız. Değerli dostlarım, şunu söylemeden de geçmeyeyim. Biz Anadolu'nun evlatları olarak bir araya gelip töremiz gereğince kurulları oluşturduğumuzu gören kadim düşmanlarımız, onların uşakları ve içimizdeki hainler tam anlamıyla tutuştular. Titremeye başladılar. Adamların beti benzi attı. Eli ayağa karıştı. Biz onları çok iyi biliyoruz. Hedeflerini, stratejilerini, planlarını, içimizdeki ajanlarını, kendini bunlara para, makam, kadın karşılığı satan alçakları biliyoruz. Onlar da çok iyi biliyor ki biz Anadolu'nun yiğit çocukları ne zaman bir araya gelsek onların oyunu bozulur. Hesabı kesilir, düzeni alt üst olur. Ne derler? Türkiye kefen biçenin ölümü korkunç olur. Bizim öldürme planımız yok. Demokratik yollarla bu işi çözeceğiz. Ama bir şekilde ölümün nefesini enselerinde hissetmek onların vücut kimyasını bozuyor. Allah bizimledir. Onun hükmünü yeryüzünde irşad eden kavmi görev alanına hareket etmiştir. Tanrı Türk'ü korur ve yüceltir. Sonraki videoda teknik manifestoyu vereceğim. Güzel günler artık çok yakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Umudunuzu yitirmeyin. Yeni umutları hep birlikte yeşertiyoruz. Geleceğimize, çocuklarımızın geleceğine sahip çıkıyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.